Merhaba, ben Ersin Tünay, Çağdaş Müzik Derneği Başkanı ve Koro Şefiyim. 2013 yılında 13 kişiyle kurduğumuz derneğimiz bugün ülkemizde 70 kişiyle kültür sanat yolculuğuna devam eden en büyük koro özelliğini taşımaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında gerçekleştirdiğimiz birçok sosyal sorumluluk projeleriyle bu alanda iz bırakmanın mutluluğunu ve gururunu taşıyoruz. İnsanlar arası iletişimde ortak bir dil ve güç olan müzik aynı zamanda ruhsal terapi özelliği de taşımaktadır. Bugüne kadar hayat bulan projelerimiz hep bir amaca yönelikti. Kıbrıs Türk Ortopedik Engelliler Derneği, KKTC Engelliler Dayanışma Derneği, Kanser Hastalarına Yardım Derneği, Talasemia Derneği ve SOS Çocuk Köyü gibi birçok kurum yararına düzenlediğimiz konserlerimizle onlara maddi manevi destek olmaya çalıştık. Yine aynı duygu ve düşünceyle misyon edindiğimiz bu çizgimizden yola çıkarak Kuzey Kıbrıs Turkcell'in bu platformunda 3 projemizle yer almaktayız. Dünyamızın içinde bulunduğu bu zor dönemde moral ve motivasyon yaratacağına inandığımız projelerimize desteklerinizi bekliyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi müzik sevginin, sevgi de yaşamın kaynağıdır. Kuzey Kıbrıs Turkcell'in dijital sosyal sorumluluk platformu Gönülden Bağlıyız Biz üzerinde Çağdaş Müzik Derneği olarak açmış olduğumuz Çağdaş Gençler Korosu, Müzikle Çağdaş Yolculuk ve Bir Ses Bir Nefes projelerimiz bağışlarınız ile desteklerinizi bekliyor. Müzik için gönülden bağlıyız biz.